Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Abyss'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Kusura bakmayın, ses biraz borazan gibi. Yatma kalkma, biraz şifayı da kapıyor gibiyim. Hayırlısı, ayarlarınızla oynamayın. Şincik, çatı konusunda aslında hemfikir gibi gibiyim de her yerde kale şeklinde pek sarmadı gibi, ona baktım da. Son halini göstereyim de şu şekilde. Bayağı bir süre oyunda takıldım, öyle yapayım böyle yapayım falan filan derken şu şekilde oldu gibi ya şimdilik. Yani daha yapılacak işler var da o köşeleri falan da kapattım. O köşeleri söyleyen falan da oldu. Yani şu olay sardı gibi diyebilirim beni. Aralara ekstra sütun falan attım biraz şekillendirince. Bu arada bunların bayağı bir şekli var. Sütunların kale oluyor, yuvarlak oluyor, değişik yuvarlaklar falan oluyor ama renk olarak yok. Bu modun şöyle bir silahı var. Tıkladığın zaman modelini değiştiriyor. Aha da bunlar da bunlar. Ki diğer renk sadece düz haliyle oluyor. O da bir ilginç. Başka modellemesi yok. Onun dışında Naka iki. En baştan yaptım oğlum. İlk versiyon muydu bu? Zaten bazı şeyleri de yoktu. sekize kadar Allah'ım orada falan diyordum ya. Büyük fantazi ya. Aslında toplu halde yapılabilirdi peş peşe ya. Yan yana. Hani çıkartacaksın yedir. Öyle bir şey olabilirdi de yapmadım. Yapmadım. Taşınmak zor iş abi. Taşınmak. He, bazı detaylarımız da var artık şur şuralarda. Şu şeyler biraz da adam etti. Şuraları kapatıp kapatmam arası gittim. Kenar duvar bulamadım. Yani var herhalde de nerede en ufak fikrim yok. Taşınma işi eziyet ya. Hakikaten ki gerçek hayatta da bu aralar taşınma işleriyle böyle ufak tefek uğraşıyorum. Ayarlamalar yapıyorum diyeyim. Yani Mart'ın sonuna kadar bu evden çıkmış olmam, Moldova'ya taşınmış olmam lazım bir de öyle bir şey olduğu için. Hani buradan tuttuk bir yerden bir yere götürdük diye bir şey yok. Bu arkadaşın kıçı da bayağı büyükmüş. İlk başta koydum, içini doldurdum, bir baktım kuyruk dışarı çıkmış. Allah canını almaya. Neyse bugün bir üst versiyonu şey, ha bu arada şeyleri falan da bayağı bir adam ettim. Tabu. Weapon. Ee, bir saniye. Bu var. Şunu yapmadım. Ha bir de eğeri yaptım. Tabi tabi tabi. Ben diyorum iki şeyi yaptım tabu. Aha da tabu eğeri de bu. Bunların üzerine bir tane daha var. Onu da göstereyim hemen. Yani son düzlükteyiz herhalde silah olarak öyle söyleyeyim. Şu an bende bu var. Ya aslında biraz da sabredebilirdim de. Şuna kayacağız. Abyss. Son olayımız bu. Boss olarak da an itibariyle bunu kestik, bunu keseceğiz. Değil mi? Erota. Eh, nokta nokta gibi.
Tamam da ben tabuyu yaptım. Bununla mı şey yapıyoruz? Hmm. Vallahi tabuyu keseriz diye, diye düşünüyordum ama yo, biz bunu keseceğiz şu anda. Bunun adı ne? Erota. Bu arkadaş şimdi boss summon kısmından Erota Abyss'inkini mi çıkartıyor? Saçma olur. Abyss token yo. Legendary yaptık. Origin'i yaptık. Dimension'ı Erota token Dimension'ı yapacağız. He. Ya bir de bunda çalışırken bunda da elementleri görmüyor. O da bir ayrı ilginç durum. Neyse şunu bir aradan çıkartalım da. Sen çıka dur. Silahı göstereyim. Silahı göstereyim. Silah. Abarttı silah. Şimdi kendisi Origin Rex. İzliyoruz. Yani tek atayım. Neredeyse her şey diyeceğim de yok. Her şey biraz abartı olur. Şuraya bak, Fizan'dakini atıyorsun hem de ya. Boku çıktı. Bir sonraki ne olacak ki abi? Hani daha ne olacak onu bilmiyorum. Uh-oh. Aa, merhaba. He, o zaman bunu keseceğiz. Zannımca. Haliyle doğal olarak. Oğlum ölmeyelim lan. Bir an bir ürktüğümü söylemeliyim. Yak. Tamam tamam, problem yok. Artık dokuz yüz küsür dokuz yüz küsür vuruyorum. Adamın içinden geçiyorum ya. Ne yapıyorsun tam olarak? Aa, torpor veriyor namussuz. Torpora hiç dikkat etmiyorum moblarda. Tamam, Erota'yı da kesebiliyoruz ama. Oğlum vuramadım. Uh-oh. Uh-oh. Stamina bitti. Stamina. Stamina'yı mı yiyor bu şerefsiz? Galiba. Vay arkadaş. Ne yapayım, stamina mı vereyim abi ben? İşsiz herif ya. Staminamı düşürdü, artistik yapıyordum. Yalnız sol aşağıda gösteren abiyle ne alakası var bunun? Ha, sorarım size ne alakası var? Biraz zaman alacak anlaşılan. Stamina için de pot yapayım ben en iyisi ya. Yani her şeyi hallediyor bu da. Stamina'nın olmaması kötü bir şey. Elime silah alamıyorum değil mi? Alsam muhtemelen daha iyi vururum. İyi, en azından beni aradan almadı ya. Ona da şükür. Yani bizim evin yakınlarında bir tane büyücü var. Abisle şettiriliyor.
Itemlarını aldım ben şimdi bunu. Or bu bunları geç. Tamamız herhalde. Oğlum bu da çok büyük ya. Bu hiç kullanılmaz ha. Ben size söyleyeyim. Ya çıkartalım bakalım eyvallah da yani. Ya harbi kullanılmaz o. Uğraşılmaz onunla. Ya düşünsene bizim eleman bile buraya kocaman geliyor. Zorla sığıyor. Bu arada mekanın adı Castle Sword. Onu da kenara ekleyelim. Öbürü hiç uğraşılmaz be. Şimdi ben boşu boşuna uğraştım değil mi ya? Yani şunları yapmak için boşu boşuna uğraştım. Tabii doğal olarak. Neyse en azından crossbow'la uğraşmamıştım. Cro- crossbow'la uğraşırım şimdi de. Yani çünkü şunu da yapmak için, saddle'ı da yapmak için ya son upgrade'i özellikle elli küsur tane mi ne bir önceki upgrade'i falan istiyor. Harbiden yoruyor adamı. Crossbow. Biz neredeydik? Ee, buradayız. Şu lazım bize. Peşine bu lazım bize. Allah'ım. Doomsday. O ne lan? O. O. Crossbow yazıyorsun. Aa yok çıkıyor. Yok çıkmıyor. En azından sadece bu çıkıyor. Allah'ım ya. Dooms... Yani Doomsday bir de o sıfır mı artık? O mu? Ne o bilmiyorum ki. Ya size de göstereyim o zaman yani. Şunu bulamıyorum arkadaş ya. Ha abi bir dakika, o farklı bir olay lan o. Omnipotent Soul, Omnipotent... Ey. Tamam tamam. Ay, biraz farklı gibi bir şey. Tamam eyvallah. O ne o en ufak fikrim. Orada karışık şeyler var. Gold shot. Anam. Ey. Deme ya. İyi gidiyorduk şu ana kadar. Ne oldu bu crossbow'a? Ups. Sağlık olsun diyelim. Ne, ne diyelim? Ne diye başka bir şey diyemiyoruz zaten. Ne diyeceksin ya? Dimension'a mı geçmiştik? Yep. Maşallah kardeşim. İstiyor da istiyor. Bu bir. Bu iki. Bu da üç. İnşallah üçünden bir tanesinden şey çıkacak. Onun dışında kestiğimiz erotik, erotik neydi lan? Ero. Ha şu. Hop. Durut. Bakalım nasıl bir torpor verecek. Buna da tabu atacağız herhalde. Ne atacağız? Ondan da emin değilim ya. Muhtemelen tabu atacağız. Herhalde. Bakacağız ona ya. Tabu, tabu. Tabu, tabu. Ne oldu lan? Rusça? Yok. Ne Rusçası ya? Bu ara Rusça ile kafayı bozdum. Ee, Çince, Japonca. Tabu. Hmm, öyle bir isme benziyor. Kelime bir şey. Tabu, tabu. dört yüz doksan yedi milyon. Bir tane attık diyelim. Ben yüz milyonu var. Cümlemi bitireydim. O kadar hızlı. beş yüz milyon torpor mu verdim bir tane oka şimdi? Ve dediğim gibi tabu. Ama bunu kullanamayız abi. Bu kullanılacak gibi hiçbir şey değil. Bu nedir ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Hoş upgrade diyebileceğiz. Hitbox'ı nerede onu bilmiyorum zaten kafadan. Oğlum şuraya baksana. Aşağı düşme... Ha biraz havada kalmış lan. Ama aşağı düşmesi de vakit alır yani bunlar. Ekstra reklamlarda abartılan şeyler gibi. Aa açtım. Tabu. Şimdi bir, bir olsun bizim de ona göre bakalım. Ve bir upgrade sonrası. Nasıl upgrade edeceğiz? Bir sonraki boss var ya. Bir tane daha boss var tabi tabi. Omni muhabbeti ayrı bir şey. Burada bir tane daha boss var. Biraz böyle şey gidiyor. Yani silah konusunda bir sonrasına crossbow'la çıkamıyoruz. Merhaba. Ee, bize eğer de lazım tabii ki. Şu senin artı bu senin. dokuz milyon. Abi şimdiden zayıf kalıyor ki yani ben bunu elli milyon yaptım Naka'yı. elli milyon yapsam hadi otuzda bırakayım. Yalan olursun gibi ama leveli bayağı düşük kalıyor ona göre ya. üç yüz on iki level. Bir binebilir miyim? Şöyle bir doldurayım. Tabii ki de yavaşsın. Hoş fena da dönmüyor lan. Maşallah. Ve milyon. Düze yuvarladık abi sonunda. A, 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 o, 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 o. Şurada bir tane tip var. Aman yarabbi. Dur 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 dur. Ee, evime gitme şansım var mı benim? Emin değilim onların ne olduğunu. Şu an armorum da yok. Ee, kendine geleceğim mi? Crash. Yok yemiyorum crash. Şunu yok et. Şunu yok et. Şunu yok et. P P S. Heh. Bir de bu base'e kaç saat uğraştık lan biz. Eşşoğlu eşek. Ayak tırnağı kadar ya. İşte burada problem oluyor belli ki. Hı. Ay bizim Naka'ya baktığın zaman Naka bu kadar. İçeri sığıyor bile ya. Öbürünün işte öbürüne bizim base içine sığar. Aha da az önceki artist bu. Abyss bir milyar. Kardeşim yeni crossbow'um var. beş yüz milyon verdiğini biliyoruz. Torpor kayboluyor abi vurunca. Bir tane daha vurayım. Buyur. Buna bayılıyor olması lazım. Abi Tameable K O yazıyor. Torpor kayboluyor ama bence bayıldı o. Hayır. İşte alakası bile yok. Silver Black Red. Bence bizim eleman döver onu ya. Ne diyorsunuz o işe? Bizim elemandan kastım Naka iki demiyorum. Naka'yla çok uğraştım. Ona hiç gerek yok. Ee, şöyle ne, neydi o arkadaşın? Erotika. Uh-oh.
Ee, çıkabileceğim mi? Heh, tamam. Yukarıdan mı çıkartayım diyecektim tam. Şurada bir tuşlarına bakalım da şimdi direkt siler mi lan, ne olur ne olmaz. Sağ tuş. Tekrardan. Ha bir şey attı lan, bir şey attı, bir dakika falan. Aa geliyor mu dallama? Vallahi geliyor dallama. Gelemiyor ama gel geliyor. C'si yok, X'i yok, C T R L yok, Space yok, R yok, Q yok. Neyim var? Milyonum var diyor abi. Milyon, milyon, milyon vururum diyor. Oğlum bu herif burada ha. Gösterme bile gösteremiyorum ulan. Öbür speli de bir işe yarayaydı. Kaç defa vuracağız buna? kırk altı mıydı? Kaç milyondu o? Öyle bir şeydi. Bari sağ tuş atalım. Şöyle belki bir işe yarar, ne bileyim. O nereye atıyor? Doğrudur. Sanki otursa bir şey yapacakmış gibi geliyor ama otursa. Of! Of! Adam teke götürüyor. Ne oluyor oğlum? Kaç vuruyorum be? Bak şimdi bak bak izleyin. Shotgun izleyin. Hı, o kadar da işe yaramıyormuş bunda. Hocam. Gör- görüşürüz. Direkt bıraktım elemanı orada ya. Ya bir dakika, şeyim nerede benim? Çantası nerede? Çok da önemli bir şey oldu. Ne olabilir ki? Bir şey kesemedik ki. Diyeceğim res şeyini almadım. S S'ini almadım. O bile umurumda değil. Vallahi o yani. Ekrana sığdıramazsın lan onu. Nasıl olacak o? Tamam, buradan gidiyoruz. Hoş, buralarda da bir tane şey vardı. Magician. Astronomik alan etkisi atıyor abi. Öyle bir şey yok yani. Herifi göremiyorum ya. Kadını veya neyse işte. Çok seksist oldu. Yani buralarda iyice tehlikeli olmaya başladı. Reset de atmadım hiç şu ana kadar, sıfır. Elemanı görsem gitmiştir belki. Sıkılıp. O da olabilir. Ya şu Godling'lere laf sokanlar vardı. Niye haksız da sayılmazlar. Sen kimsin? O bir milyon. Milyonlukları en azından hallediyorum. Sıkıntı olmuyor. Var mı kardeşim başka? Yok. Biz işimize bakalım. Sin Collector. Allah'ım. Bununla o e, Sinful olan hoş mobun adı Erotika. Tam değildi. Erotika'dan hallice. Naka. Unna da makara. Hetti de bakara. Huka huka. Ee, bir dakika ya. Ben teşekkürlerimi de şey ettireyim. Oo, bugün bayağı azmış. Neyse. Exosum S W yirmi altmış Giga on numara olur abi. Abyss Giga falan al lütfen, seviliyorsun. Şu an Abyss alabiliyor muyuz? Emin değilim. Tabu alabiliyorum. A- Abyss galiba alamıyorum hala ya. üç milyar ne lan?
Hocam. Ben doğru mu geldim? Ee, oha torpor verdi herif. Ee, hocam merhaba. Saygılar. üç milyar da ne ama ya. Oho. Çok bir şey yapmıyor damage olarak. elli milyon health'imiz var. Ama torpor deli gibi torpor bir. Yalnız bayağı içinden geçiyorum lan. Ne olur ne olmaz torpor düzeltin. Eyvallah Exos'um sağ ol. Kesene bereket. Kendi kendime sesleniyor gibi. Ee, Special Fresh'i elli altmış aynen abi. YouTube yeni etiketlemiş tarzına geçiyor. Etkileşim. Etiketlemiş de ama. Bir dakika, hallediyorum hallediyorum. Ölmüş kanalları falan canlandırmak için yorum ağırlıklı like ve yorum tarzına dönüyorlar. Tekrar tekrar hatırlatalım yani. Iki, ya bu aralıkta geçtiler ya Ocak'tan itibaren geçecekler. Yani şimdiden başlayalım biz. Özellikle eski düzenli benim gibi hani devam eden kanallara biraz da ananın ki hayır sağlasın diye. Ne oldu şimdi? Lanet olsun. Neyse elemanımız yanında duruyor, sıkıntı yok. Special Freshie eyvallah sağ olasın. Yani e, beğeni, yorum, paylaşım, bu etkileşim olaylarına ekstra bir puanlama mı ne veriyorlar galiba? Puanına göre de ben niye burada canlandım? Çünkü öbür tarafa yatak koymadım. Oy. Vallahi bunlardan biridir diye düşünüyorum. Yep. Oo kardeşim. Hemen de çıkma. Bu ne ki? Buna geç. Kardeşim. Hemen sekiz Extreme çıktı. Dimension Core diye bir şey çıktı. Bir de bu abinin Zavazingus çıktı. Bu zaten tamam ya. Koçum benim üç milyarı sildin. Tebrik ediyorum. Dur ama şunu bir upgrade'ini yapayım. Yalnız o camıştan tekrar çıkartabilirim. Niye? Çok çabuk sildiler. Ayrı konu da o camışı upgrade edersen eğer bu denli bir level çıkarsa onun düz vuruşu üç milyon rahat geçer gibi geliyor bana. Çünkü o haliyle bir milyon vuruyordu. Leveli düşük. Leveli yüksek olsa zaten bir buçuk falan olacak. E bir de bir üst versiyona geçince de ikiye katlayacağını düşünsen. Diğer taraftan vursan olur vurmasan olur. Çok yavaş vuruyor ya. Öyle bir şey de var. Bu abi her türlü akar. Al işte öbürü yüz elli ile bu dört yüz elli abi. dört yüz elli yani boru değil. Buyur. Health altmış milyon. Artık yüz milyon o zaman. elli yapmıştım, yüz olur bu. yüz elli olur bu, yüz elli. Canımın içi yüz elli olur bu. Vay arkadaş nerelere geldik. Artık iki yüz olur lan. iki yüz olur. Çok mu abarttım? Hiç de değil bence. Hiç de değil. Koruyoruz işte da. Buyur. Nedir? Ulan hızlandı mı bu? beş yüz bin. Harbiden mi lan?
Sanki biraz daha fazla olması lazımmış gibi hissettim ama niye beş yüz bin? Health'e mi çok verdik ya? Oğlum dokuz yüz vurmuyor muyduk zaten? Ha? He, bir dakika, olay değişti mi? Kuyruğu da çok abartı vurdu yalnız. Kuyruğu bayağı abartı vurdu. Nasıl lan? Oğlum dalga mı geçiyorsun? Normal vuruşumun neyini beğenmedin ya? Oluyor, stamina bitiyor, bir şey yok. Stamina işini halletmemiz lazım. Normal vuruş düştü. Yani normalde ikiye katlanması gereken açıkçası bir küsür milyon falan bekliyordum. beş yüze düştü. Ama kuyruk falan dörde katlan. Nasıl ya? I don't understand. Neyse. Şimdi, şimdi anlarız. Şu iki, iki tane daha boss'umuz var. Bu T R'da keseceğimiz. E, Titan'dan hallice yine üç milyon. Karev. Bunlardan biraz umutluyum işte. Ya bugün bunlara bakamam da. Bunlardan bir tık umutluyum. Abi beş milyon vuruyorum oğlum. Herifin üç milyarı var. Hey, hey. Hiç alakası olmuyor. Şuraya bak. beş üç beş üç arası. Hiç pot mod. Of of. F P S bırakmadı, Allah canını almaya. Adamın özel hata var. F P S düşüren. Bugün biraz fazla mı zorluyoruz makinayı? Ben burada inmem bir daha. Avelliği bir sefer yaparım arkadaş. Aptallık bir sefer olur. Var mı daha? Yok, damage vurmuyor. Pat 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 bir şeyler oluyor. Ondan oluyoruz. Ne vereceksin abine? Teşekkürler. Ee, son boss olarak da aha da bu var. Yalnız biraz daha verimli yemek olması. Bunların dolması var ya, bayağı zaman alıyor ama işte şuraya bakar mısın abi? Bir buçuk milyon yemeği doldurmaya çalışıyor etle. Yani yirmi üç bin iki yüz, yirmi üç bin altı yüz, yirmi üç bin sekiz yüz, yirmi dört bin iki yüz, iki yüz. Bazen dört yüz de veriyor. Oo, bu ufak. Bu iyi bir şey değil. Nereye gidiyorsun? Mourner. Ya aslında ben aldığım zaman iyi bir şey de şu an döverken iyi bir şey diyor. Bayağı oturuyor. Oğlum iki yüz milyon civarı vuruyorum ha. Bak bir nokta sekiz milyon, bir nokta altı milyon. bir dört, bir iki, iki yüz milyonum var. Temiz. Şu Ee, en iyi yine kuyruk ya her türlü. Buyur. Hebele. Tamamdır. Hoş bugün e, videonun geç kalmaması açısından bir tık da kısa yapacağım videoyu doğal olarak. Çünkü izlediğiniz vakitin birkaç saat öncesi, yani sabahın yedi buçuğunda çekiyorum. E, gece çok uykum geldi, çekemedim. Dedim yatayım sabah çekerim. Altı küsürde kalktım. Kahvaltıyı falan yaptım. Daha Rex'i de dolaştıracağım. Dün, dün gece maalesef çekemedim. Şimdi Saddle'da bir sonrasına geçebiliyoruz ama onun sonrası da var. Son bası kestiğimizde abi bu bu boss oraya, şey bununla oraya kadar gideceğim. Ee, Crossbow'da şunu yaptık zaten şu anda değil mi? Aynen Doomsday. Bir sonrası apayrı bir olay. En ufak fikrim yok nedir. Bakacağız ona. Weapon'da da şöyle içine atarsak. Ha, bunu yapabilirim aslında be. Bu yapılaması gerekiyormuş gibi Abyss. Onunla birlikte şu anda bir saniye. Abyss'in Zavazingos'unu da bal lazım, havuç lazım, şey lazım. Tamam, bu halledilir. Gerisi sıkıntı değil. Bal falan zaten craft edebiliyorsun ya. Ee, hani neyle craft ediyorduk onu? Metalle. Aha. Burayı evden saymıyor musun lan? İlk defa fırtına bir şey geldi ha. Ha burada sayıyor. Yok. Şurada sayıyor. Oğlum bir yerde saydın. Alo. Buralarda sayıyor. Aynen. Evet. Yorumların hepsini okuma fırsatım olmadı. Şu çatıyı devam ettirip direkt normal bir şekilde kutu olarak kapatayım istiyorum ya. Farklı modellerde de şekillendiririm. Yine bir vakit bulursam. Ya bu çok vaktimi aldı gündüz ya. Burayla çok ilgilendim. Bir de şu camışı bir daha bir çıkartayım, bir daha bir şettireyim. Bu arada peki o abisi falan nasıl halledeceğiz? Şimdi eleman abisti. İki tane ok attım. Bayılmadı. üç dört de deneyebilirdim aslında. Niye denemedim onu da bilmiyorum. Yani beş yüz milyon vur torpa verdiğini biliyoruz. Elemanın milyar değil miydi abi? Bir şey miydi? Orada ne kafa karıştırdım yine. Millet sayacak ya. Buyur. Şunu bir dedim alayım. Oho hey. Oğlum adam geldi lan resmen. Yalnız fazladan vurdum değil mi? Ee, belki bir şey değişmez. Bunda upgrade deyince ismi yalan oldu ya. Gel bakayım. Şeyi çıkarttım. Aldım. Ee, upgrade aşamasında şu anda. iki yüz yirmi dört level abi. Hiç level falan vermedim. Naka'yı yaparken her levelde, bu arada Naka'yı ikiden itibaren yapıyorsun sekize kadar. Yapıyorsun, level veriyorsun, yapıyorsun, level veriyorsun falan diye gidiyor. En azından verdim diyeyim. Ya senin suyuna da sana da. Dur iki dakika. Abi bir şey değişmiyor.
Bildiğin dört yüz elli çıkıyor yani boşu boşuna level vermeye gerek yok. Health'e gelecek olursak altmış dokuz milyon. Ne demiştik? iki yüz müydü öbürü? Hiçbir şey gözükmüyor farkındayım. Fırtına bitemedi arkadaş. Ee, iki yüz milyon health'im var. Anam. Ölüyormuş. Aa, fall damage yok galiba. Sadece damage görmek istiyorum abi. Damage, damage. üç milyon. Oo yok, alakası yok. Alakası yok. Hiç alakası yok. Nasıl bir hesap yaptım lan ben? iki yüz yirmi hatta üç yüz leveldi. bir milyon vuruyordu. üç yüz level. Abi bak çok değişti bu. Son olay da çok değişti. üç yüz tabii iki yüz yirmi dört alıyorsun. seksen küsür kasıyorsun. üç yüz on iki, üç yüz bir şeydi yani. üç yüz başlarındaydı. bir milyon vuruyordu. Şu an beş yüz bir şey. Farkındayım, bir üst leveline çıktın ama yine de abartı ya bu. Baksana abi düz on milyon vuruyor yani. Bu arkadaş kuyruğu nereye atıyor acaba? Hayır bir de öbürünün özel siperleri çok vuruyordu ama bunun özel siperle ben birini tutturamam ya. Baş ölüm. Hele hele eskaza ufak bir şey çıkarsa. Kuyruğu atıyor bir şeyler ama. Nereye atıyor, niye atıyor? Ha, fırtına bitti. bir milyon diyor. Şuraya bak, her yeri yıldırım yapıyorsun. Yani şöyle durup ileridekileri atacaksın değil mi? Onu tutturamam ben ya. Yani şuradan duracağım. Bak sol ileridekine vurmak için şöyle sağdan attı yalan. Sağ, sağa bakıyorum, sağdan atıyorsun bak. Sola bakıyorum. Bir soldan attı lan. Az önce sola baktım, sağdan attı. Şahitlerim var. Başka tuşu olaydı iyiydi yani. Başka hiçbir şey yok ya. O işi geçeceğim. Merhaba. Yani eyvallah. Vurabildi mi tamam da çok yavaş vuruyor. on milyon bizde o zamana var ya. Oho. Öbürünün içinden geçeriz. Ama maşallah yani. Titan abi her zamanki gibi dev gibi. Kontrolü çok güzel. Ama öbür elemanlar muhtemelen işimize yarayacak ya. Böyle bir umut var içimde. Kestik ya üç tane. Ama üçü de aynı item'ı verdi. Bir sonrakine bakarız ona. Yoksa bayağı geç kalacağım ben. <laughs> Sonra kulağımı çınlatıyorlar. Yemek saatine yetiştirmeye çalışıyorum. Millet on ikide yemek yiyormuş. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.